Arkadaşlar Ankara'ya en yakın illerden birisi Kırıkkale'deyiz, standındayız. Kırıkkale'yi hemen tanıtacağız şimdi sizlere. Ben de merak ediyorum, bakalım neler duyacağız.
Ramazan Gencan, Kırıkkale İl Kültürü ve Turizm Müdürü.
Evet.
Kırıkkale Valiliği olarak Ankara Congresium'da düzenlenen turizm fuarına katılım sağlıyoruz. Size en yakın mottomuzla Ankara'ya geldik. Kırıkkale Ankara'ya çok yakın.
Ne kadar, kaç kilometre?
80 kilometre 40 dakikalık bir süremiz var.
Oo, güzel.
40 dakikada Kırıkkale'de olabiliyorsunuz. Yani Ankara'nın ilçelerinden daha yakın.
Yani şöyle söyleyeyim ben, Ankara'nın bir ilçeye gidermiş gibi yani, adeta yakın.
Kesinlikle. Ankara'da alternatif turizm alanları olarak düşünülen yerlerden bir tanesi. Günübirlik turlarla beraber Kırıkkale'nin doğal kültürel turizm alanları ziyaret edebilirsiniz. Çok güzel anlar yaşayabilirsiniz. Biz bu vesileyle size en yakın rota mottosuyla Ankara'yı Kırıkkale'ye davet ediyoruz.
Başkanım yan tarafta çalgı falan da çalıyorlardı, güzel.
Evet.
Ay, bayağı bir renkli stand yapmışsınız boydan boya. Kadın kooperatifleri de var galiba, bayağı destekleniyor anladığım kadarıyla. Tanıtım açısından nasıl, nerede şu an Kırıkkale?
Amacımız Kırıkkale'yi Ankara'ya tanıtabilmek. Kadınlarımızın el eserleri, el emeği eserlerimiz var. Kent tanıtım materyallerimiz var. Türkiye'nin en kaliteli tuzumuz var.
Hı hı.
Ve Dinek diye valiliğimizin yöresel ürünlerinden oluşan bir standımız var. Ayrıca ustalar topluluğumuz, biliyorsunuz Bozlak müziği, Abdallar kültürü bizim için önemli.
O çalan müzik oydu galiba.
Tabii Abdallarımız var burada. 4 gün boyunca canlı performans sergileyecekler. Ayrıca yöresel ürünlerimizin ikram ve tanıtımı da olacak. Bu vesileyle Ankara'ya en yakın il olan Kırıkkale'yi buraya getirdik.
Herkesi bekliyoruz.
Ankara'yı da Kırıkkale'ye bekliyoruz.
Kırıkkale standını gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen burada Kadın Dayanışma Derneği var. Hanımefendiyi tanıyalım.
Kadın Dayanışma Destekleme Derneği'nin başkanıyım. Doçent Doktor Müzeyyen Özhavzalı. Biz bu proje İçişleri Bakanlığı tarafından desteklenen bir projemiz. Dezavantajlı kadınlardan Kırıkkaleli şehit annelerimiz, gazilerimiz ve girişimci olmak isteyen kadınlarımızı destekliyoruz. Onlar bu proje kapsamında Kırıkkale kültürünü yansıtan hediyelik eşyaların tasarımını öğreniyorlar, yapmalarını öğreniyorlar. İlerleyen zamanda da bunların öğrendikleri ürünleri yaparak satışını destekliyoruz. Bu konuda özellikle Kırıkkale Valimize çok teşekkür ediyoruz. İçişleri Bakanlığımızın da bizzat desteklediği bir proje. Şu anda proje kapsamında merkezde 15 kadınımız, Yahşihan şehit ailelerinde olduğu Yahşihan'da da 15 kadın olmak üzere 30 tane kadınımız var.
Kaç kadın çalışıyor? 30 tane aileye destek oluyorsunuz.
Aynen.
Güzel. Peki ürünler nerede satılıyor?
Ürünler yine Kırıkkale Valiliğimizin vermiş olduğu Obaköy'deki Kızılırmak Şehitler ve Gaziler Yaşayan Kültür Müzesi var. Orada satış oluyor. Onun dışında da merkezdeki Halk Eğitim Merkezi'nde atölyelerimizde üretim yapılırken aynı zamanda satışı yapılıyor.
İnternet siteniz veya Instagram falan varsa söyleyelim.
Evet, Kadindestekleme.org bizim web sayfamız, bir de Instagram sayfamızda Kırıkkale Yaşayan Müze.
Yaşayan Müze yazarak da oradan sipariş verebiliyorlar.
Evet, yazarak sipariş verebiliyorlar. Evet, aynı şekilde.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Arkadaşlar Kırıkkale standında mısır mı dedim? Yok, mısır değilmiş, hedikmiş. Bakın burada alıyorlar. Şimdi beyefendiler tadına bakacaklar. Bakın isterseniz tadına. Buğday mı ne bu?
Buğday haşlanmış.
Buğdaydan haşlanmış buğday. Bulgur yani. Güzel mi? Beğendiniz mi tadını?
Mısırdan hiç fark yok. Gayet güzel.
Güzel mi? Gayet güzel dedi.
Lezzetli.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Bir saniye şöyle yakından çekeyim.